Sevgili arkadaşlarım, tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda Python uygulama örneklerimiz var. Onlardan devam edeceğiz. Yani bir Python'da bir sorun nasıl halledilir? Kod yazarak bir uygulama nasıl gerçekleştirilir? Onun yavaş yavaş arkadaşlar temellerini almaya başlayacağız. Şimdi birinci örneğimiz 1 ile 500 arasındaki sayıları listeleyen programın kodu. Burada 1 ve 500 de dahil demiş arkadaşlar. Hemen editörümüzü açıyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın şöyle. Evet. 1 ile 500 arasında 1 ile 500 arasındaki sayıları listeleyen programın kodu. Yani nasıl listeleyecek arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5'ten başlayıp 500'e kadar gidecek. Arkadaşlar farkındaysanız buradaki demek istediği şu, hep bir işlem var burada. Bir tekrarlı işlemler var. Yani 1 iken 2 olacak, 2 iken 3 olacak, 3 iken 4 olacak, bunu listeleyecek. Burada bir döngü mantığı kullanacağız sevgili arkadaşlarım. Bir de şunu söyleyeyim. Burada arkadaşlar bu dersi matematik gibi, fizik gibi konu konu ayırmamız mümkün değil. Çünkü uygulama dersi. Şimdi bazı burada ilk defa göreceğiniz şeyler olabilir. Bunlar sizi zorlamaz da hani mantığını bildiğiniz için başta tuhaf gelebilir. Ama ilerleyen zamanlarda zaten burada göreceğimiz şeyleri daha sonradan da konu olarak işleyeceğimiz için daha sonra zamanla alışacaksınız arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şimdi burada bir kurmamız gereken döngü mantığı var arkadaşlar. Biz döngüsel yapılarda hangi kod kalıbını kullanıyorduk? Size ne öğretmiştik arkadaşlar hatırlarsanız? For, işte parantez içerisinde şartları oluyor, şartlarımız oluyordu. Ve arkadaşlar şu şekilde kapatıyorduk hatırlarsanız. Döngü içerisinde yapılacak işlemler bu iki kod arasına yazılıyordu. Bu iki kod satır arasına yazılıyordu. Ama Python'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir kere hangi programlama dilini öğrenirseniz öğrenin, ilk başta for'u size en basit hali budur. En basit kullanımı, en anlaşılır kullanımı bu olduğu için arkadaşlar temelde bunu gösterirler. Ardından sevgili arkadaşlarım Python'da for döngüsü for i in range olarak kullanacağız burada. Sayısal ifadelerde Arkadaşlar burada sayı değerleri olacak. Aklınızda olsun. Ve başlıyorum bakın. For i in range. Diyorum ki range arkadaşlar matematikte oran demek, aralık demek. O yüzden buradaki kelimelerin anlamlarıyla da bir mantık kurma, ilişki kurmanız gerekiyor. Yani bu belirttiğimiz 1 ve 501 diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bakın burada iki tane parametre belirttim. Buradaki belirttiğim parametrenin virgülün sağındaki kısmı dahil etmiyor. Dahil etmediği için bir fazlasını yazmam lazım. Yani benim 500'ü dahil edebilmem için 501 yazmam lazım arkadaşlar. Eğer 500 yazarsam 499'a kadar olan kısmı listeleyeceği için 501 yazdım. Ardından arkadaşlar print i diyorum. Bakın bu şekilde. Şunu da silelim. Burada run komutuyla uygulamayı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Tabi burada iki nokta koyacağız, onu unuttuk. Evet, şimdi bakalım. Bakın sevgili arkadaşlarım. Biraz daha büyüteyim daha iyi görün. Birden başladı. Bakın 500'e kadar gitti burada. Tekrar başlatayım. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Yani for döngüsünün çalışma mantığını şu an daha iyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Mesela birden arkadaşlar 50'ye kadar olan sayıları listeleyelim deseydik. 51 diyecektik buraya mesela. Bakın. Bu şekilde. Bir de şuraya dikkat edin. Arkadaşlar farkındaysanız döngü yapacağımız zaman ne demiştik? Döngü içerisindeki işlemler döngü kalıbının içerisinde yazılıyor demiştik. Buradaki döngüsel işlemler arkadaşlar birden başlayıp burada diğer parametrede belirtilen sayı kadar yazdırılacak. Ve bunun için arkadaşlar bakın döngüyü yazdırabilmem için print komutunu döngünün içerisinde yazmam lazım. Şuradaki beyaz bir düz çizgi var arkadaşlar. Bundan sonra bu for döngüsünün içine giriyorsunuz anlamına gelir. Bu da aklınızda olsun. Evet, ikinci örneğimize bakalım. 1 ile kullanıcının girdiği n sayısı arasında yer alan sayıları listeleyen kodlar. Şimdi parametreyi başta vermiştik. 1 ile 500 demiştik. Bu sefer kullanıcının girdiği değere göre arkadaşlar. Yani kullanıcı atıyorum bir n sayısı girecek. N sayısı 100 olsun. Birden 100'e kadar olan sayıları listeleyecek.
Bunun için de şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Öncelikle n eşittir diyorum. Bakın. Sayı Python'da kullanıcının, yani kullanıcı dediğimiz arkadaşlar karşı tarafta uygulamayı kullanacak olan bireyler demek. Sayı olarak girebilmesi için yani veri girebilmesi için kullanacağım fonksiyon input komutudur arkadaşlar. Input diyorum. Bakın input şuradan alalım. Diyorum ki arkadaşlar sayı girin. Geçen derslerde göstermiştim hatırlarsanız arkadaşlar, bunu tam sayıya çevirmemiz lazım. Çünkü ne olarak girerseniz girin ilk başta girilen değeri Python karakter veri olarak algılar. Şimdi sayı bile girsek bunu karakter veri olarak algılayacağı için ilk başta yapacağımız şey arkadaşlar, ilk başta yapmamız gereken şey girilen değeri tam sayı çevirmesi için integer'ı başa yazmak. Yani burada girilmiş olan değeri tam sayıya girdikten sonra n değişkenine atmış oluyor. Ardından for döngüsü kullanıyorum yine. Bakın for i in range diyorum. Arkadaşlar range oran demek, aralık demek. Yani 1 ile n'i de dahil edebilmem için n artı 1 diyorum arkadaşlar. Ve ardından bu şekilde. Bakın çalıştırdım. Sayı girin diyor. Mesela arkadaşlar kaç girelim? 100 girelim diyelim. Bakın 1'den 100'e kadar olan bütün sayıları listeledi burada. 100 sayısını girdim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde devam ediyor. Yani arkadaşlar döngü mantığı bu şekilde. Peki şöyle bir şey sormuş olsaydım size nasıl olurdu? 1'den 10'a kadar olan sayıları listeleyen aynı zamanda sayıları toplayacak. Toplasın. Yani 1'den n'e kadar olan sayıları toplasın. Aynı zamanda birden arkadaşlar n'e kadar olan sayıları toplayan kod. Yani listelenen sayıları toplayacak arkadaşlar.
Burada da daha önce anlattığım biriktirme mantığını kullanacağız. Hatırlarsanız kumbar örneğinden vermiştim. Şimdi arkadaşlar burada da şey yapacağız. Öncelikle bir toplam değişkeni tanımlayacağım. Toplam eşittir 0 diyorum. Ardından bakın yine toplam eşittir toplam artı i dedim ve print toplam diyorum arkadaşlar. Şimdi toplam sonucunu yazdıracağım için şimdi bakın diyelim ki 10 girelim. Bakın zaten burada toplaya toplaya ilerliyor. Döngü içerisinde olduğu için arkadaşlar hepsini toplaya toplaya aşama aşama gösteriyor. 1, 2 ile toplamış 3, 3'ü 3 ile toplamış 6, 6'yı 4 ile toplamış 10, 10'u 5 ile toplamış 15, 15'i 6 ile toplamış 21, 21'i 7 ile toplamış 28, 28'i 8 ile toplamış 36, 36'yı 9 ile toplayınca 45, 45'i 10 ile toplayınca 55. Peki şöyle döngünün içerisinde değil de print komutunu arkadaşlar ben döngünün dışında yazarsam direkt bana toplam sonucu gösterir. Bakın sayıyı gir 10 dedim. Direkt 55 olarak gösteriyor. Zaten hesaplayın, 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı da 55 gelecektir. Üçüncü soruya bakalım. Arkadaşlar kullanıcı iki sayı girecekmiş. Bu iki sayı arasında kalan sayıları listeleyen kodlar. Tabii girecek sayılar da bunlara dahilmiş. Hemen bakalım. Kolay gibi görünen ama düşündürücü bir soru bu. Dikkat etmeniz gerekiyor. Neden olduğunu birazdan anlayacaksınız. Bakın şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar soruyu küçük parçalara ayırmamız gerekiyor. Kullanıcıdan öncelikle kullanıcı iki sayı girecek. Birinci yapmamız gereken bu. İkinci yapmamız gereken bu sayılar arasında kalan sayıları küçükten büyüğe ekrana yazdıracağız. Yani sayıları listeleyen, yani şöyle diyelim arkadaşlar, listeleyen yani küçükten büyüğe sıralayan kodlar diyoruz. Şunları bir silelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle kullanıcının iki tane sayı girmesi lazım. Birinci sayıya say 1 diyelim, ikinci sayıya da say 2 diyelim. Say 1 eşittir diyorum. Yine integer diyeceğim. Dikkat edin. Çünkü girilen karakteri tam sayıya çevirmesi gerekiyor. Kullanıcının veri girişini sağlayabileceğim kod ise arkadaşlar input'tu. Input diyorum. Bir sayı giriniz dedim.
Ardından aynı şekilde say 2. Bu da arkadaşlar girilecek ikinci sayı için. Mesela kullanıcı arkadaşlar bir tane ilk sayıyı 1 girdi, ikinci sayıyı 10 girdi. Ben bunları listeleyeceğim küçükten büyüğe doğru. Nasıl olacak bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye devam edecek. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde ikinciyi de yapıyorum. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şimdi iki tane sayı girilecek ama hangi sayı diğerinden daha büyük olacak? Sayı 1 mi daha büyük olacak sayı 2'den yoksa sayı 2 sayı 1'den mi daha büyük olacak? Belki de ikisine aynı değer girecek arkadaşlar. Onu bilemeyiz. O yüzden ona dikkat etmek lazım. Bakın onun için şunu yapmamız gerekiyor. Hemen gösterelim arkadaşlar. Burada koşul yapısı var. Belli bir şart var arkadaşlar. Diyelim ki sayı 1'i 1 girdim, sayı 2'ye 10 girdim. Bu şekilde girdiğim zaman arkadaşlar 1'den 10'a kadar küçükten büyüğe sıralayacak. Ama benim istediğim sayı 1'i 10, sayı 2'yi 1 girdiğinde de aynı şekilde sıralayabilmesi. Bu yüzden burada farklı koşullar var. Farklı koşullara göre arkadaşlar farklı mantık yapıları kurmam lazım. Burada kullanacağım kod kalıbı ise if'tir. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Biz hani size gösterirken if then else diye gösterdik. Arkadaşlar hangi programlama dilini kullanırsanız kullanın. Ya da öğrenmeden önce bakın burada bir sürü programlama dili var. C, C Sharp, ardından C++, Java, Python, PHP, Visual Basic gibi gibi. O dediğim gibi arkadaşlar hangisini öğrenirseniz öğrenin if yapısını size if then else diye öğretirler. If burada sevgili gençlik parantez içerisinde gereken koşul yazılır, then, then ondan sonra else. Ama bu Python'da size kolaylık olsun diye arkadaşlar şöyle kullanıyorsunuz. Python'da if yine buradaki parantez içerisinde koşullar yazılıyor. Arkadaşlar burada then yerine iki nokta kullanıyorsunuz. Yani burada then yazmaktansa then yerine iki nokta kullanıp sonra else yine iki nokta devam edeceksiniz. Bakın şimdi nasıl kullanılıyor görün. Diyelim ki kullanıcının girdiği sayı 1 değeri sayı 2'den büyük olsun başlangıçta. Bu koşulla ilerleyelim. Sayı 1 büyük sayı 2 diyor. Sayı 2 diyorum arkadaşlar. 2 nokta koydum. Then demek. Bu sefer bakın karar yapısı içerisinde döngü kuruyorum. For i in range. Sevgili arkadaşlar küçükten büyüğe sıralayacak. Dikkat edin.
Say 2 virgül say 1 artı 1 çünkü girilen sayılarda dahil demiştik arkadaşlar. Ve diyorum ki print, bakın print diyorum, print i diyeceğim arkadaşlar. Bu sayede say 1, say 2, say 1'in say 2'den büyük olduğu durumda ne yapmam gerektiğini kodla tanımlamış oldum arkadaşlar. Peki say 2 say 1'den büyükse say 2 büyüktür say 1 diyelim arkadaşlar. Böyle bir durum varsa burada da yapacağımız şey yine bir döngü kuracağız. Bu sefer j değişkenini kullanalım. Karışmasın. In range diyoruz. Arkadaşlar bu sefer say 1 virgül diyeceğiz. Bakın say 1 virgül say 2 artı 1 diyorum. Ve ardından arkadaşlar print j diyorum. Şimdi say 1 sayı 2'den büyük dedik. Peki sayı 2 sayı 1'den büyük. İki ihtimal de verdik. Geri bir ihtimal kaldı. Belki de iki sayı birbiriyle eşit de olabilir arkadaşlar. Yani kullanıcı ikisinde aynı değeri girebilir. O yüzden arkadaşlar burada şunu kullanmam lazım. If diyorum say 1 eşit eşit. Bakın ilişkisel operatörlerde kullandığım çift eşit arkadaşlar eşittir anlamına geliyor. Değişken tanımlama değil, dikkat edin. Eşitlik anlamı var burada. Say 1 eşit eşit say 2 ise diyorum. Ve yazacağım şey şu arkadaşlar. Gireceğiniz değerler birbirinden farklı olmalıdır diyorum. Bakalım. Bir sayı girelim. Kaç girelim? 2 girelim. Bir diğeri de 10 olsun arkadaşlar. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye listeledi. Peki bu sefer ilk sayıyı 10 giriyorum. İkinci sayıyı 2 giriyorum arkadaşlar. Bakın yine sıraladı. Hatta başka bir sayı girelim. 1 girelim. 5 girelim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Peki 5 girelim. İlk sayı, ikinci sayıyı da 1 girelim. Yine sıraladı. Peki ikisinde 5 girelim arkadaşlar. Bakın 5, 5. Gireceğiniz değerler birbirinden farklı olmalı. Yani arkadaşlar şu an programlama yapısını daha iyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Zaten döngü yapısı, karar yapıları Python'da konu olarak ayrıyeten de işleyeceğiz. O yüzden şu an Aşinalığınız bile olsa sizin için bir yarar. Peki arkadaşlar, şimdi burada else kullanmadık farkındaysanız. Buradaki else ne demek arkadaşlar? Hatta bu karar denetim mekanizması akış şemasında denetim mekanizma hayır kısmı vardı ya, koşulun tam tersi ise diyorduk. Aynı mantıkla çalışıyor. Arkadaşlar else demek değilse, yani buradaki şartları sağlamıyorsa. Şimdi buradaki 3 tane şart vardı. Neydi birinci şartım? Sayı 1'in sayı 1'in sayı 2'den büyük olması. İkinci şartım sayı 2'nin sayı 1'den büyük olması. Üçüncü şartım ise iki değerinde birbirine eşit olması. Şimdi arkadaşlar sayı 1 büyük sayı 2, sayı 2 büyük sayı 1 dedim. Ben burada sayı 1 eşit eşit sayı 2 yerini uzatmaktansa else yazsam sizce bu durum çalışır mı? Çalışır arkadaşlar. Buradaki else zaten, bakın buradaki else kodlamada yer alan else arkadaşlar şu anlama geliyor zaten. Yani daha pratiklik sağlıyor size aslında. Onun için buraya sadece benim else yazmam demek bu koşulun sağlanması demektir. Yani else demek if sayı 1 eşit eşit sayı 2 demek. Bakın şimdi aynı şekilde yine çalışıyor. 10 diyorum, 2 diyorum. Yine aynı şekilde çalışıyor. Bir dakika. Else 10 diyorum, 2 diyorum. Gireceğiniz değerler birbirinden farklı olmalıdır demiş. Else diyelim. Bir daha bakalım. Bakın arkadaşlar ikisini 5 girdim. Gördüğünüz gibi bu şekilde de çalışıyor. Aklınızda olsun. Diğer sorumuz. Şimdi Cemil diye birisi var. Bir iş görüşmesine gitmiş. İş yeriyle işbaşı yapmak için karara varmışlar arkadaşlar. Yani işe başlangıç yapacakmış. Başlangıç olarak maaşı aylık 4500 lira ve her ay 6 ayda bir maaş miktarının %10'u kadar zam alacakmış. 1 Ocak 2020 tarihinde işe başlayan Cemil, 1 Ocak 2021 tarihinde alacağı maaş miktarını hesaplayan program. Yani 4500'e başlıyor. Her 6 ayda bir maaş miktarının %10'u kadar zam alıyor arkadaşlar. Bunu nasıl hesaplayabiliriz? Hemen alalım şunu. Normal 4 işlem mantığı var burada. Ama bunu kodlamaya uyarlamamız lazım. Aslında farklı bir örnek. Hem bunu da görmüş olursunuz.
Şöyle yapalım. Print komutu lazım oluyor arkadaşlar. O yüzden silmiyorum bunu. Çok sık kullanıyoruz. Şimdi Cemil bir iş görüşmesinde V demişim. Şunu alta alalım, daha rahat okunsun. Şöyle yapalım hatta. Evet. Şimdi arkadaşlar Cemil'in maaşı belli. Öncelikle biz maaş diye bir değişken tanımlayalım. Bu değişkenin içerisine 4500 sayısını atalım. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken ilk iş zamlı maaşın ilk 6 ay sonundaki zamlı miktarını hesaplamak. O yüzden şöyle diyelim, zamlı maaş 1 diyelim arkadaşlar, eşittir diyorum. Maaş çarpı 10 bölü 100, ya da 0,10 diyelim. 0.10, pardon şöyle alalım. Şuradan diyorum. Arkadaşlar şöyle yapalım. 0.10 artı maaş. Yani buradaki amacım şu arkadaşlar. İlk 6 ay sonundaki zamlı maaş miktarını bulmak. İlk 6 ay sonundaki zamlı maaş miktarı. İkinci arkadaşlar zamlı maaş miktarı ise bu sefer zamlı maaş bir miktarı üzerinden yapılacak. Çünkü ikinci 6 ayın içerisindeyiz ve maaş miktarı değişmişti arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Diyorum ki zamlı maaş 2 eşittir. Şöyle yapıyorum gençler. Zamlı maaş 1 çarpı 0.10 artı zamlı maaş 1 diyorum. Ve ardından print zamlı maaş 2 diyerek sevgili arkadaşlar kodlamayı bitiriyorum. Şimdi çalıştıralım bakalım. Bir sene sonra bakın Cemil'in bir sene sonraki alacağı maaş miktarı 5445 bin lira. İyi para.
Hakikaten iyi para. Yani arkadaşlar bu şekilde görmüş oldunuz. Şimdi bu videonun son sorusu olsun bu artık. Fazla yüklenmeyelim. Bir sonraki videolarda yine aynı şekilde devam ederiz. Beşinci soru, kullanıcının gireceği karakter içerisinde Ç harfinin olup olmadığını gösteren program kodu demiş arkadaşlar. Bu sefer string işlemleri yapıyoruz. Yani karakter veri olayımız var. Bir dakika sevgili gençlik. <clears throat> Şöyle yapalım. Öncelikle kullanıcının bir metin girmesi lazım. Dolayısıyla diyorum ki arkadaşlar metin veya metin diyelim, tamam. Metin eşittir input, işte diyorum ki arkadaşlar input işte bir şeyler yazınız diyorum. Ve ardından bu Ç harfini benim yazılan karakter içerisinde, yani veri içerisinde aramam gerekiyor. Bakın döngü kuracağız burada. Şunu söyleyeyim. Döngüler sadece sayısal veriler için kurulmuyor arkadaşlar. Karakter veriler içerisinde kurulur. Burada benim gireceğim metin kelimesi için, metin kelimesi değişkenine atanacak ifadedeki Ç harfini aramam lazım. Diyelim ki metine arkadaşlar herhangi bir isim girdik. Diyelim ki Fadime girdik atıyorum. Fadime ifadesi içerisinde bizim Ç harfini arayabilmemiz için for harf diyorum in metin. Çünkü metin ifadesi içerisinde bunu aramam gerekiyor arkadaşlar. Ardından diyorum ki if harf eşit eşit küçük ç. Or diyorum arkadaşlar. Harf eşit eşit büyük ç. Dikkat edin. C. Diyorum ki arkadaşlar şuradan şey yapalım. İfadede Ç harfi bulunmaktadır.
Ve break komutuyla da döngüyü kapatıyoruz. Arkadaşlar break komutu, bunu öğrenin, döngünün kapatılması için kullanılır. Yani işlemi sonlandırır. Ardından diyorum ki tekrar if, hatta else diyelim arkadaşlar. Else zaten biliyorsunuz. Yani eşit değilse anlamında. Diyorum ki yani Ç harfi bulunmamaktadır. Şöyle yapacağız bir dakika. Ç harfi bulunmamaktadır diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar en sonunda da break komutu kullanarak döngüyü bitiriyoruz. Şimdi bakalım, çalıştıralım. Evet, şöyle yapacağız. Tamam. Bir daha deneyelim. Bir şeyler yazınız. Ne yazalım mesela? Arkadaşlar Fadime yazalım. Ç harfi bulunmamaktadır diyor. Bakın. Peki başka ne yazalım? Çetin yazalım arkadaşlar. İfadede Ç harfi bulunmaktadır. Aslında böyle hani bu şifre alırken Türkçe karakter kullanınca size uyarı veriyor ya. Arka planında arkadaşlar bu yazılan kod mantığı var. Hani programlama dillerinin neler yapılabilir az çok biraz da kafanızda şekillenmiştir diye düşünüyorum. Bu videomuz bu kadarlık olsun. Bir sonraki videoda yine örnekler yapmaya çalışırız. Bunlara zaten devam edeceğiz arkadaşlar. Uygulama yapmadan olmaz. Başta karışık geliyor olabilir. Bunları arkadaşlar boş vaktiniz olduğunda öncelikle kendiniz bir izleyin. Sonra kendiniz yapmaya çalışın. Yaptıklarınızla benim yaptıklarımı karşılaştırın. Ta ki arkadaşlar kendi başınıza anlayana, yapabilene kadar bunun üzerine giderseniz, gidin ki anca böyle bunu anlayabilirsiniz. Eğer ki soracağınız bir şey ya da bir öneriniz varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.